Crack oyunlar ne hakkında ne düşünüyorsunuz? Hırsızlık.
Do you have what it takes to
Böyle düşünüyorum. Ben crack kullanmayı hırsızım diyorsun hocam, mecburiyetten öyle yapıyorum. Evet. Mecburiyet diye bir şey yok abi, özür dilerim ama yani mec- mecburiyet diye bir şey yok abi. Mecbur değilsin. Hani mec- mecburiyet diye bir şey yok. Ha, kendini o yani şey kandırmak istiyorsan yapabilirsin ama yani <laughs> kanka bin liraya oyun var. Abi oynama. O oynama yani. Yani o oynama yani. Ya şöyle bir şey var. Ben mesela bazı oyunları al- ben, ben bile yani alabilecek, ben al- her istediğim oyunu alabilecek bir düzeydeyim. Şanslıyım. Yani o, o konuda kesinlikle onu reddetmiyorum. Ama almadığım çok oyun var. Çünkü diyorum ki beklerim, indirimde alırım. Çünkü hayvan gibi oyun var. Game Pass var, bilmem ne var. Onlarla şey yapabilirim. Her oyunu oynamak zorunda değilim. Aynı anda. Yani çünkü çok fazla oyun çıkıyor. Yani Game Pass bile benim bir senelik oyun ihtiyacımı giderebilir. Yani başka hiçbir şey oynayamazsan neyse. O yemekle karşılaştıramazsınız arkadaşlar. Yemek şeyle karşılaş, yemeğiyle ala, aynı olay değil. Çünkü ucuz güzel oyun tercihim var. Hani olmasa başka bir konu ama var yani. Bir oyunu oynayıp kullanmayacaksın yapıyorum. Bu arada mesela footage'ını her sana veriyorum. O daha da kötü abi. Şu anda benim gözümde daha da kötü oldun. Hani da- daha da kötüsün yani. Ondan sonra niye single güzel oyun çıkmıyorlar diye ağlayan tiptensin benim gözümde. Daha da kötü oldun yani. <laughs> Üst limitim var mı? Bir oyun için mi? Var. beş yüzden daha fazla var bir oyuna vermem şu noktada. Yani FIFA oynuyorsan, F U T oynuyorsan F U T'da kesinlikle para veriyorsundur. Dediğin kesinlikle şu anda benim için şey oldu. Sıfırlandı dediğin. Geçen sene iki yüz elli limitimiz. Dolar iki katına çıktı arkadaşlar. Güncelliyorum. Hiçbir oyun almadık.
We will see who can rise above the rest and win the first official in-person F N C S event.
Almadım ben. Ben FIFA'yı almadım bu arada. Oynamıyorum diye almadım. Bunda değil. İşte mesela Mario... Abi bak ben bu yayında mesela çok istiyorum. Mario Strikers'ı oynamak istiyorum. Kirby oynamak istiyorum. Ama almadım, indirim bekliyorum şu anda. Hani benim en sevdiğim oyunlardan birisi de Switch'teki bu iki oyunda. Mario ilk oyununu, o futbol oyununda çok severek almışım. Ve almadım yani. Bekliyorum tamamen şu anda. İndirim bekliyorum. İndirim gelince alacağım. Yani arkadaşlar şey anlıyorum. Ekonomik olarak çok zor durumdayız. Korsan oynayın. Ben burada oynamayın diye size kapışamayacağım. Oynayabilirsiniz. Ama gelip savunma. Hani S- savunmayı yapma bari. Hani ma- mazeret uydurma. Savunma yani burada. <laughs> Korsan oynamayı. Nintendo indirim geliyor mu? Yok, gelmiyor. O yüzden de çok yani ba- bayağıdır bekliyorum inşallah. Tabii ki de zorla gelip sana engel olmayacağım. Oyna, bana ne yani. Ama gidip savunma yani bana burada. <laughs> Korsan oynamayı. Ha, ondan sonra yani şöyle şunu yapmayın.
We've been working hard since open beta, and now is the best time to play Rogue Company. We've added nine rogues, seven nine weapons,
Korsan oyun indirip ondan sonra Türkiye'ye niye iki yüz lira çıkarmıyorlar? Niye iyi oyun, single player oyunlar çıkmıyor güzel?
Would not be here without you.
Veya niye Türkçe gelmiyor deyip ağlamayın.
Now we're officially launching Rogue Company, game of the launch worked hard on unique, and we're not stopping there.
O zaman çok iki yüzlü oluyorsunuz. Hani o çok komiğime gidiyor.
We're launching with a brand new Quick-witted and quick on her feet, Rogue outplays her opponents with rocket dash and turrets.
Yoksa o ne bana da, ben seni durduramam. Durdurabileceğim bir şey değil. Sen ne yapmak istiyorsan onu yap. Ama bunları yaptıktan sonra niye yerel fiyatlar, niye Türkçe oyun çıkmıyor, niye single player oyunlar daha iyi olmuyor deme yani.
It all starts with four weeks of exhilarating events available for all players. Throughout the event, expect increased Rogue mastery, a fully unlocked arsenal of weapons, and increased contract rewards.
Ya o zaman komik geliyor bana.
To celebrate, all Rogues will be unlocked for the first week of
Yoksa yani ben neyi durduracağım?
Emotes.
Niye ucuz olmayan korsanla alakası yok.
To celebrate the Epic Games Showcase, we have a free bundle in the shop today.
Krallar gibi var abi. Krallar gibi var.
Now is the best time to go rogue.
Ekonomimiz düzgün bir zamandayken biz oyun, orijinal oyun almadık diye. Bu benim jenerasyonumun suçu bu arada. Adamlara hiçbir zaman şeyi gösteremedik.
I could do this all day.
Türkiye'de hani hep diyoruz ya çok potansiyel var, çok genç adam var. Yok abi potansiyel.
I'm just getting warmed up.
Oyun almıyoruz. O, o oyun almadık. <laughs> Hani biz hiçbir noktada pazarız demedik. Ruslar da çok crack yapıyor. Onların ne gerektiği onu anlamıyorum. Çünkü orijinal de alıyorlar. Evet. Rusya dünyanın en büyük büyük ihtimal crack yapan yeri ama aynı şekilde oyun da alıyorlar. Evet, bana da öyle geliyor. Yani şu andaki jenerasyonun bir bölümü. Yani hala o bir bölümü bu arada çoğunluk değil. Şu andaki ço- jenerasyonun bir bölümü orijinal oyunlar düzgün fiyatta olsa kesinlikle orijinal olur ama bu çoğunluk olmaz.
Titles from today's show to stay up to date on new.
Öyle diyeyim. Ha yine ama şöyle bir şey var. O kadar fazla kişi olur ki yine de lokal fiyatlama görebilirdik.
Boss Factory.
yüzde kırk almaz arkadaşlar. yüzde kırk çok yüksek bir rakam. yüzde kırk falan almaz. Yani yüzde kırk, özür dilerim ama az önceki arkadaş gibi FIFA dışında online olmayan herhangi bir oyunu satın alan bir insan değil. Düzgün fiyatta bile olsa. Çünkü offline oyun herif için crackleyebileceği oyun. yüzde yirmi. yüzde yirmi bile çok generous açıkçası. Ha yo bak bu arada ben de şey demiyorum. Bak dediğim gibi neden orijinal alıyorsun hiçbir zaman demedim bu konuşmada. Çünkü alamazsın. Yani çok uzun zamandır dikkat edin. Bir şey demedim asla. Yani orijinal diyemezsiniz arkadaşlar. Bu ekonomide adama gidip git yedi yüz T L'den oyun al diyemezsin. Diyen de kendini kandırıyordur. Ama savunma korsan oyunu. İkisi arasında fark var.
My friend, this is what boss building is all about.
Korsanı meşru gösterme. İkisi arasında çok büyük fark var.
Ve bir de benim asıl derdim PlayStation beşi, üç bin yetmişi, iki bin sekseni, iki bin yetmişi olup korsan oyunu indiren herif. Benim asıl derdim alamayan kitleyle değil. Hiçbir zaman değildi. Benim asıl derdim her zaman parası olup parası olmayanı kullanarak abuse'layan adam. Ben onlara takmış durumdayım. Yani eğer otuz K'lık sistemim varsa gidip ondan sonra da korsan indiriyorsan benim derdim senle. Yani iki bin serisi P C'm varsa ve korsan kullanıyorsan derdim seninle abi. O şeyle falan değil yani. Tabii o otuz K bir sene öncekinin otuz K'sı, şu andakinin değil. Şu andaki otuz K çünkü harbiden giriş P C'si oldu da. E demin bizi de gömdüm. Gömerim. Kesinlikle gömerim. Hiç dediğim gibi bak az önce ben zaten seni de gömüyorum. Umurumda değil. Çünkü sen asıl parası olmayıp orijinal oyun almak için götünü yırtan çocuğun hakkını yiyorsun. O yüzden gömerim sana. Ve kesinlikle hak ediyorsun gömülmesini. Çünkü senin dış, senin yüzünden o orijinal parası olup hani iyi bir P C alan ama kötü P C'si olup indirim bekleyip Game Pass'le, e, Epic'in bedava verdiği, Prime'ın bedava verdiği oyunlarla idare edip oyun indirime bir buçuk yıl bekleyip indirime girdiği zaman oyun alan herifin hakkını sen yiyorsun. Çünkü sen paran olduğu halde, en azından çıkabilecek bir paran olduğun halde almadığın için rakamlarımız yükselmiyor. Yükselmediği için de oyun asla bizi Türkiye'ye ucuz fiyatta gelmeyecek. O yüzden ona karşı çıkıyorum. Yoksa hani şeye karşı çıkmıyorum. İşte o sen o şeyi meşrulaştırdığın için ben sana karşı çıkıyorum. Yani o, onun hakkını yiyorsun. O adamın hakkını yiyorsun. Benim tuzum kuru abi. Bana oyunlar bedava geliyor. Benim şey derdim yok. Ama yani asıl olay o değil. Çünkü evet kimse şu noktada yedi yüz T L'lik oyun alamaz. Alabilecek bir kitle var ve almıyor. Veya hani indirime girdiği zaman da almıyor. Çünkü sen mesela eğer oyunu korsan indirmesen, indirim beklesen offline oyunu indirimde satsan adam en azından diyecek ki ulan indirimde bu oyun çok sattı, o zaman bu fiyatı biraz indirirsek çok fazla satabiliriz diyecek. Ama bunu yapmadığın ve korsan indirdiğin için o rakamı göstermiyorsun ve göstermediğin için de adam hiçbir zaman bu indirimini yapmıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani asıl derdim orada. Abi Epic indirimi çok iyi mi? Steam beklesem diyorum. Zarar eder miyim, alacağım hemen almayayım. Türkiye'de edersin abi. Ya meşrulaştırmayın en azından. Çünkü evet elinde sonunda dedim ki Türkiye'de durum kötü arkadaşlar. Kimsenin yedi yüz T L verecek durumu yok oyuna. Ama meşrulaştırmayın şu işi. Yani tek isteğim o. Zamanda tüm parasıyla P C aldıysa kötü bir ekonomik seçim yapmış. Ve aynı zamanda Game, abi bakın, Game Pass diye bir olay var. Yani Yani Game Pass gibi bir olay var şu anda yani. Çok çok iyi çalışan. Yani ve çok fazla oyun veren bir sistem var şu anda. Yani üç senelik Game Pass dediğin şey biz yedi yüz T L. Belki altmıştır şu anda. dokuz yüz olmuştur da. Yani üç senelik Game Pass dediğin şey yedi yüz T L abi. Ve içinde E A Play de var bunun. Quantum şu anda Türkiye pazarına oyun sunup yerel fiyatlandırma yapmayan adam yok. Yani şu anda ciddi ciddi Türkiye piyasasında yerel fiyatlandırma yapmayan şirket yok. Bir tane bile yok galiba şu anda. Bir Atlus var. Atlus zaten kimse oynamıyor Türkiye'den. Ja- Japonlar manyak. Onlar onların sikinde değil. Yani bizim en ucuz ya en ucuz oyun, oyun bizde satılıyor ya da ikinciyiz biz. İkinci en ucuzuz. F bir altı yüz T L. altmış dolar oyun. bin iki yüz T L. yüzde elli daha ucuz satılıyor abi bize. Arkadaşlar bize pahalı. Ben ucuz demiyorum. Ama bize lokal fiyattan satmıyorlar demiyorum. Adamlar yarı fiyatına satıyor arkadaşlar. altmış dolar dediğiniz şey bin T L şu anda. yetmiş dolar dediğin şey bin iki yüz T L. Dolar on yedi arkadaşlar. Adamlar euroyu ondan alıyor. Bize pahalı. Onu kimse reddetmiyor. Ama adamlar lokal fiyattan satmıyor diyemezsiniz arkadaşlar. Lokal fiyattan satıyorlar bize. Yabancılardan Türkiye'de hesap açıp oyuncuda olayını alamıyor. Alamıyorsun. Steam'de alamıyorsun en azından. Ee, oyunu kabul etmek için Steam I P'si, Türkiye I P'sinden login yapıp bir gün I P'de kalıp ondan sonra kabul etmen lazım. Ama şöyle bir şey var abi, yabancının yani o kısmı şeyde fark ediyorum. İngiltere'ye ne zaman gittiğimde fark ediyorum. Mesela bir şeye giriyorum, Sainsbury'e giriyorum. Orada Migros işte, oraya giriyorsun. Hani şey düşünüyorsun, güvenlik yok, bilmem ne yok. Yani bütün mağazayı kaçırmamak için bir sebebim yok mesela. Hani bayağı bildiğin bir Migros'a girip oranın Migros'una girip bütün Migros'u çalıp çıksam kimse fark etmez. Ama yabancının böyle bir derdi yok. Çünkü adam diyor ki ulan çalacağım şey bir sterlin, iki sterlin. Hani adamın aldığı kıyma, ben hani orada iki yüz kırk gram, üç yüz gram, yüz ellişer gramdan iki tane şey hamburger eti aldım. iki sterlin ödedim. Adam bunu çalacağım, yani çalınca adam hapse gidecek, ceza ödeyecek. Niye uğraşayım diyor iki sterlin için. Mantıklı değil adamın kafasında bu. Veya hani oyunu on sterlin daha ucuz alabilir. Evet ama onun uğraşı değmeyecek adama. Adamın kafaya yatmıyor yani bu. Hani çünkü mantıklı değil yani, niye uğraşası herif o kadar şey için? O kadar pahalı bir şey değil o. Ya o, o yüzden kafa çok değişiyor.